Dostum, herkese benden çift kaşarlı tost yap. Kolalarda sabaha kadar su gibi aksın.
He. Kolalar sabaha kadar su gibi aksın. Sonra Aztek Kerim de benim kafamın bekmezini su gibi akıtsın. Öyle mi?
La oğlum bildiğimiz bir şey var ki kendimize güvenip sana bunu söylüyoruz ya.
Şşt! Tosun, üzme şişik abini, yap şu servisi.
Sen de eskürle cumbocuğum, helal sana bu yollar, yürü. Sağ ol be Jumbo derim, karnım da acıkmıştı zaten.
Yok kardeşim, ben önce parayı göreyim. Ne siz sakata gelin, ne de ben.
Dur göstereceğim ben şimdi sana parayı. Bak. Danıştırayım. Benjamin Franklin, Dosun, Benjamin Franklin, Dosun, Dosun, Benjamin Franklin. <laughs> Gördün mü?
Şşt! Lan Tosun, öp Benjamin amcanın elini, öp!
Oha be, nerede buldun yeşil Smiley? Evinde yüzlük.
Gerçekten yüzlük mü bu? Gerçekten mi? Harbi yüz dolar bu ya.
Tamam bırakın, sakin olun. Dostunu yiyin, bağını sormayın kardeşim. Sen daha hala burada mı duruyorsun? Dengesiz! Yap şu dostu!
Çalışan köle!
Donat! Şu masayı donat!
Oturun, ay- ayakta kaldınız arkadaşlar, oturun.
Validi aşkına.
Jeneratörün parçasını tamir ettik komutanım. İstediğiniz zaman takabiliriz komutanım yerine.
Ben ilgilenirim komutanım.
Güzel. Yalnız aman dikkatli olun çocuklar. Sonra monte edersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Sadullah, Burak nerede?
Ee, bu Burak, Burak kantine gitti komutanım. Çok çok acıktık, tost yaptıracaktı.
Bu araba kimin?
Ee, bu araba Yusuf Uzman'ın komutanım, yeni almış.
Temizmiş. Kaç model?
yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş iki model komutanım.
Ama burada arabaya bakım yapamazsınız. Yusuf uzmanın bu konuda benim ne kadar hassas olduğumu bilmesi lazım.
Bakım yok komutanım, bakım yok. Yusuf Uzman yolda kalmış, biz dedik, biz ısrar ettik. Komutanım dedik, kademede yaparız dedik. Hatta Yusuf Uzman parçaları dışarıdan getirtiyor komutanım.
Aman çocuklar, aman çocuklar dikkatli olun. yetmiş milyonun vergisiyle alınmış bu malzemeleri kimse özel işi için kullanamaz. Hı?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, size bir kahve söyleyeyim mi? Kahve içer misiniz?
Yok kalmayayım. Giderken Suzan'ı da dershaneden alayım. Dur bakayım bir telefon edeyim, çıkmış mı?
Suzi, sessiz ol Cemil, sessiz ol. La ilahe illallah.
Alo? Suzan? Niye sessiz konuşuyorsun kızım? Duymuyorum.
Dershanedeyim. O yüzden sessiz konuşuyorum.
Ah tamam. Tamam peki dersten çıkar çıkmaz beni ara. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Lan Vedat. Vedat askerliğimi yakıyordum Vedat.
Seyficiğim, bravo kardeşim. Boş zamanlarını bana nöbet yazarak değerlendiriyorsun ya. Bravo kardeşim. Sayende askerliği nöbette geçireceğim ben. <laughs>
Ne alakası var be Vedat'cığım ya? Yusuf Uzman söylüyor, ben yazıyorum. Durum budur yani. Bu.
Ya Vedat Buru derim, müsaade edersen Seyfi ile özel bir şey konuşuyoruz.
Ne özeli? Allah Allah. İsterseniz biz dışarı çıkalım, siz daha rahat halleşin.
Ya tamam tamam, özel bir şey yok işte. Kadri Fato ile çıkmak istiyormuş, onu konuşuyorduk.
Ee, sen de buna izin mi vereceksin? Nasıl oluyor anlamadım bu işi.
Vedat! Vedat! Hasta mısın oğlum sen? Çocukları niye kapattın arabaya? Zar zor çıkarttık dışarı.
Ne bağırıyorsun lan sarhoş? Fena mı yaptık lan? Sevenleri birleştirdik. Kitledik üstüne. Anladın mı? Temas. Öyle değil mi Sinyor Seyfi? Sevenleri birleştirmek. <laughs>
Şşş, bunlar ne konuşuyor?
Hiç be abi hiç. Kadricim Fato'dan hoşlanmış, çıkmak istiyormuş. Babasından değil, Sinyor Seyfi'den istiyor kızı. Öp ulan babanın kayınpederinin elini, öp!
Yazıklar olsun sana be! İnsan biraz yaşından başından utanır.
Sado, adam dostça soruyor, tanışmak istediğini söylüyor. Bir yanlış yapmıyor yani.
Ne yani? Şimdi bu yaptığı yanlış değil mi?
Tam tersine. Sinsice arkadan oyunlar çevirseydi daha mı iyiydi? Adam dostça soruyor, medeni bir şekilde durumu anlatıyor.
Medeniyet bu mu şimdi? Sevdiğini eski sevgilisinden, kocasından istemek mi?
Oğlum var ya, ikiniz de eksik gramajlı çıktınız.
Biraz sakin ol ya, sen de ne dediğini bilmiyorsun.
Şşş, Sado lafını bil de konuş.
Bilmezsem ne olur kadayıf?
Ah!
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha?
Bir şey yok, komutanım işte, bir şeyler
Bir şey yok. Kolayda tost falan. Biz de fazla...
Kes, kes, sus, sus, sus! İşiniz gücünüz hep şamata, hep şamata. Gideyim şu kuantum fiziğini bir öğreneyim de geleyim, yok. Bir Einstein var, bu izafiyet teorisi bulmuş, yok. Nerede? Çek çek. Tosun, şu kantin hesaplarını ver bakayım. Levent Üsteğmen gitmeden bir rapor vereyim.
Dengesiz. Baba yine yemiş Levent Üsteğmen'den fırçayı, nasıl dolanıyor hesap hesap diye.
İstersen giderken seni de bırakayım.
Komutanım benim bir iki işim vardı. Gelmişken onları da halledeyim.
Peki sen bilirsin.
Babacığım.
Sen nereden çıktın Suzi? Dershanede değil miydin?
Son dersten çıkıp geldim babişko.
Ah Suzi ah. Hadi gidelim. Hoşça kal Levent.
Komutanım. Komutanım. Alayda tuhaf şeyler oluyor.
Tuhaf şeyler mi?
Yusuf Uzman araba almış.
Ee, ne olmuş?
Bu parayı nereden bulmuş?
Ne olacak ki? Maaşından arttırdıklarıyla almış olabilir. Alt tarafı ikinci el bir araba aldı diye arkadaşını karalamak yakışıyor mu sana Kerim?
Komutanım, sadece bu değil. Biri kantinde yüz dolar bozdurmuş.
Yüz dolar mı? Allah Allah. Bu işi yüzüne gözüne bulaştırmadan git öğren bakalım kimmiş yüz doların sahibi.
Emredersiniz komutanım. Ben nasıl olsa Tosun'dan öğrenirim.
Şimdi alaya giriyorum. Bir saat sonra araçla çıkarım. Evet. Ha ne diyeceğim? Sarı Volkswagen değil mi araba? Tamam baba merak etme. Hadi görüşürüz bir saat sonra.
La değilikse mis gibi patatesi mındar ettin ya. Sana inanamıyorum ya. Bunun ne güzel kızartması olurdu. Yanına ketçap, mayonez, oh.
La bir sus! Lan ağız tadıyla lan bir intikam alayım ya ne olur.
Delikse intikam. Soğuk yenen bir yemekti değil mi?
Tamam. Baştan başlıyorum. Dinle şimdi. Oradan Yusuf onun kontağını çevirince ne olacak?
Patatese yazık olacak.
Bing! Yanlış cevap. Vosvosa yazık oluyor. Nasıl olduğunu da anlatıyorum şimdi. Egzoz dumanı buradan borudan çıkamadığı için geri dönecek, devir daim yapacak. O şeyin içinde neydi onun adı?
Motor.
Motor. Motora geliyor, motoru boğuyor. Sonra da istop.
Ondan sonra da sen Yusuf uzmanın sana kaktırdığı nöbetlerin intikamını almış olacaksın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mideni çalıştırdığının yarısı kadar çok değil, yarısı kadar kafanı çalıştırsan var ya, Bill Gates halt etmiş.
Azıcık acele edin be can kuşlar. Ne yaparsınız burada? Çan çan çene çalarsınız. Şimdi gelecek birisi yakalanacağız.
Şimdi bana bak Deliksi, madem öyle şu arabanın kapılarını da haşat edelim.
Kapıları da haşat edelim. Bir de döşemelerini sökelim. Madem elimizdeymiş, madem başlamışız bu işe.
Çılgınsınız. Gerçekten çılgınsınız. Gözlerimi yaşartıyorsunuz. O Sado var ya Sado. Bana artistlik yapmak neymiş görsün bakalım. Sabaha kadar döşeme nöbeti. Parçalayın arabayı. Pert.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
Önder.
Cemal Çavuş'um.
Söyle uşağım.